Sayın milletvekilleri, değerli halkımız, sabahtan belli Sayın Taçoy'u dinledik. Kıb-Tek nasıl zarardaydı da yatırım yapamadıydı. Çünkü Kıb-Tek'i zarara biz uğrattıydık. Kendi değildi. Yalandı. Siz uğrattınız. Ben söylemiyorum. Sayın Sunat Atun söylüyor. Şimdi okuyacağım size tek tek. Bakın buradan konuşurken rakamları belgelerle konuşacaksınız. Ben belgeyle konuşurum. Ben belgeyle konuşurum. Kıb-Tek'in Kıb-Tek'in nerededir be iki bin yirmi bir ile yirmi iki bilançosu? Nerededir? Hadi nerededir? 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 iki bin yirmi üç bilançosunu, iki bin yirmi üç bütçesini Bakanlar Kurulu'nda geçiren bir kişisin sen. Nerededir iki bin yirmi iki ile yirmi bir? Nerededir? Nerededir? Bak çocuktan betersin, yemin ederim çocuktan betersin ya. Halk ne gayle çeker dışarıda, insanlar ne gayle çeker? Ben sana sorarım. Şov, şov, göreceksin sen şu mahkemede beklerdin kazanıp kazanmadığını, bu seçimde görecek şovu. Bekle de görecek şovu. iki bin on yedi Ulusal Birlik Partisi artı doksan dört milyon. Güzel. iki bin on sekiz altı milyon artı dörtlü hükümet dönemi. Doğru. Evet, doksan dört değil altı. Zaten kurumun amacı da kar elde etmek değil. Bu net bir şekilde yazıyor. iki bin on dokuz arkadaşlar geldi oturdu. Eksi yüz yirmi beş milyon. iki bin yirmide eksi altmış milyon. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yok ortada. Tamam mı? Ve bilançoyu görmeden iki bin yirmi üç bütçesini de Bakanlar Kurulu'ndan geçirirler. Nerededir? iki bin yirmi bir yirmi iki. Devam ediyoruz. Bakın, bu bir skandaldır. Hani Sayın Başkanımız çıktı buradan iyi idare yasası gereği idarenin usulsüzlüklerinden rücu edecek dedi ya, uzağa gitmeye gerek yok. İyi idare yasası Kıb-Tek'le ilgili zaten biz iktidara gelir gelmez sizinle ilgili işlemeye başlayacak. İlk kez iki bin on dokuz iki bin yirmi bilançolarında, bu ülke tarihinde ilk kez Kıb-Tek'in bilançosuna bağımsız denetçiler şöyle bir rapor düşüyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle kurumun banka kredileriyle mevduat hesaplarının tümüne doğrulama temin edilememiştir. Bir kurumun borçlarına ve mevduatına doğrulama teyit edemek ne demektir bilir misiniz? Hırsızlık var demektir. Hırsızlık var demektir. Bunların hesabını buradan vereceksiniz Sayın Taçoy. Yok zarara uğrattınız.
Siz uğrattınız. iki bin on dokuzda sizdiniz. Bakın, bugünkü Aksa'nın sahibi olduğu Kıbrıs Gazetesi. Attığı başlık Sunat Atun, Sayın Sunat Atun, U B P'nin Kıb-Tek'i zarara soktuğunu açıkladı. Son üç yıldır hükümette olan U B P'nin kurumu zarara soktuğunu ortaya koyan U B P'li Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun, kurum için kapsamlı bir kurtarma paketine ihtiyaç var dedi. Bakın, iki bin on sekiz on dokuz bilançoları değerli halkımız, sayın milletvekilleri, girin Kıb-Tek'in internet sayfasına veya Google'a yazın Kıb-Tek iki bin sekiz bilançosu, iki bin on yedi bilançosu, on dokuz yirmi, bu kurumu kimin zarara uğrattığını görürsünüz. Sayın Sunat Atun, Sayın Sunat Atun diyor ki, kurumu kırk altı milyon T L borçla devrettik. Aksa'ya borç sıfırdı. E bizim dönemimizdeki bilanço da ortada. Bütçe artıda Aksa'ya borç yok. Şimdi geldik ve sekiz yüz milyon T L'ye dayanan bir borç bulduk. Bunun sadece dört yüz elli beş milyon T L'si Aksa'ya ifadelerini kullandı. Atun bir soru üzerine sekiz yüz milyon T L'ye yakın borcu bulunan kurumun sekiz yüz seksen milyon T L pasif ve dört yüz yetmiş bir milyon T L aktif alacağı olduğunu duyurdu. iki bin on dokuz yılından itibaren, ben demiyorum ha, Sayın Sunat Atun diyor. Ulusal Birlik Partisi'nin dönemin bakanı, şimdinin milletvekili. Diyor ki iki bin on dokuz yılından itibaren, yani U B P'nin bu Enerji Bakanlığı'nı Kıb-Tek'i yönettiği dönemde kendisini dışında koyarak diyor ki, diyor ki üç yıllık toplam zarar beş yüz bir milyon T L. Aksa'nın zamanında ödenememesinden dolayı Aksa'ya ödenmek zorunda kalınan faiz kırk bir milyon T L. Açtım K K D C Merkez Bankası'nın devlet iç borç senetlenme, senetlerine baktım. O dönemde yaptığı borçlara. Bakın, siz bu kurumu zarara uğrattınız. Aksa'ya yüksek gecikme faizi üzerinden dönemde, döneminde eğer bugün yaptığınız gibi, bugün o yapılıyor kurumlar için. D İ P S çıkaydınız Merkez Bankası aracılığıyla uygun faizlerle yüzde dokuz ve yüzde on bir bandında siz Kıb-Tek'in borçlarını, Aksa'ya olan borçlarını uygun faizden üstlenmek yerine Aksa'ya faiz peşkeşi çekenlersiniz. Yüzde on altı nokta iki gecikme zammı ödediniz ve o borçları yapılandırma noktasında gerekli hamle yapmadınız. Neden yapmadınız bilir misiniz? Ben size söyleyeyim. Sayın Taçoy buradadır. Cevabını vereceğimi söylüyor ama ben size net söyleyeyim. Siyaseten bir kurum Neden fiyat ayarlaması yapmaz? Neden devlet bu borçları üstlenmez? Neden Aksa'ya kurumun olan borçlarını yüzde on altı nokta iki yerine yüzde dokuzundan borçlanmaz da Aksa'ya yüzde seksen daha fazla bir faiz yükü altına girer? Bunları ben demiyorum. Bunları Sayın Sunat Atun yaptığı basın açıklamasında söyledi. Sizin arkadaşınız doğruları söyledi. Tebrik ederim.
on altı ödediğimizde kardeşim aynı anda iç piyasadan yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşle borçlandı.
İşte değerli halkımız, sayın milletvekilleri, lütfen teknolojiyi kullanın. Lütfen iki bin on dokuz yılında Sayın Hasan Taçoy'un atandığı dönemde borç faizlerinin piyasada kaç olduğunu, devletin Maliye Bakanlığı'nın devlet iç borç senedi olarak yüzde dokuzdan nasıl borçlandığını girin ve görün, inanmayın bu söylemlere. Yüzde yirmi dört değil piyasada. İkrazlı, ikrazlı devlet iç borç senedi çıkma hakkınız var. Aynen bugün TÜK'e yaptığınız gibi, başka kurumlara yaptığınız gibi ikrazlı borç senedi çıkacaktınız devletin yüzde dokuzundan yüzde seksen daha fazla faiz ödeme mükellefiyeti altına soktuğunuz kurumu siz. Çok açık ve nettir bu. Ha ne oldu? Ne zaman ki borç faizleri on altının üzerine çıktı, Aksa bağırmaya başladı. O zamana kadar, o zamana kadar yoktu böyle bir devlet borcu haline getirme politikası. Zarar yazar, zarar yazar. Kurum alacağını alamadı. Yüzde on altı nokta iyi giderdi. Çünkü bor-, piyasada borç faizleri yüzde dokuzdu. Ne zaman yukarılara doğru çıkmaya başladı, on altıyı geçti. Aksa bağırınca hemen yandı gülüm keten helva. Türkiye'den iki kuruş para gelirdi. Onu da aldınız zaten devlet bütçesine diye. Bir Bermuda şeytan üçgeni kurdunuz böyle. Devlet yol, Türkiye Cumhuriyeti yollar buraya. Sen de buradan alın Aksa'ya verin. Ondan sonra da bu para geldi bize. Hikaye. Ama ben size şunu söyleyeyim. Neden bu az önce ifade ettiğim hususların hiçbiri yapılmadı bilirsiniz. Sayın Tatar'ı Cumhurbaşkanı yapmak için Sayın Taçoy zam yapamazdı. Zam yapmasını savunduğum için söylemiyorum. Fiyat ayarlaması yapmayıp bunu devlet borcu haline getirmesi noktasında o dönem girişimler de yapmadı. Neden? Bakın çok net söylüyorum. Zam yapmayabilirdin. Devletin tüketim bedellerini arttırabilirdin. Bunu da yapmadın. Neden daha düşük borçlanmadılar bilir misiniz? Neden daha düşük borçlanmadılar bilir misiniz? Daha düşük borçlanmadılar. Çünkü borçlanma kararını Bakanlar Kurulu'ndan almak için gideydi, nizamnameye aykırı suç işlediğini bileceğiydi. Onun için Bakanlar Kurulu'na gidemediler. Bu konuda daha düşük borçlanma yetkisi almadılar ve her zamanki tavırlarıyla kurumu batırdılar. Biz işte ihalesiz size pazarlık yapma noktasında bu yasaya karşı duruşumuzun nedeni, bırakın artık Kaplo'yu da Aksa'yı da, size güvenmiyoruz kardeşim. Siz sizin elinizdeki yetkileri Kıbrıs Türk toplumunun kurumlarını batırma yönünde kullandınız. Biz bu yüzden bu yasaya karşı çıkıyoruz.
Karşı çıkmaya devam edeceğiz. Zaten zarara uğratma noktasında attığınız her adımda da başkanımız da ifade ettiği çok nettir. Sözleşmeler iptal edilecek. Bunun bir mükellefiyeti de doğarsa bunu da ilgili bugünkü yöneticilere rücu edeceğiz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.